Herkese selam arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Açık Öğretim Lisesi ve de Açık Öğretim Ortaokulu 1. dönem kayıt işlemleri, yeni kayıt ve kayıt yenileme işlemleri önümüzdeki pazartesi günü sona erecek. 16 Ekim'de sona erecek. Kayıtlarınızı hala yapmadıysanız arkadaşlar biraz acele etmeniz gerekir. Yarın cuma, yarından sonra hafta sonuna gireceğiz. Hafta sonu yeni kayıt olmuyor arkadaşlar veya kayıt yenileme için halk eğitime gidecekseniz fotoğraf götürmek için biliyorsunuz halk eğitime gitmeniz gerekiyor. Halk eğitime gitmeniz gerekiyorsa yarın veya pazartesi günü yapmanız gerekir. Hafta sonu halk eğitimler kapalı biliyorsunuz. Kayıt yenileme yapacaksanız ve fotoğrafınız varsa sistemde hafta sonunda ücret yatırabilirsiniz. Kayıtlarınızı hafta sonunda yenileyebilirsiniz. Ancak halk eğitime gitmeniz gerekiyorsa, öğrenci sayfanızda biyometrik fotoğrafınız yoksa veya yeni kayıt yapacaksanız zaten halk eğitime gitmeniz gerekiyor. Halk eğitime gitmesi gerekenler için sadece 2 gün var arkadaşlar. Yarın yapabilirsiniz. Yarın cuma ve de pazartesi günü işlemlerinizi yapabilirsiniz. İşlemlerinizi hala yapmadıysanız kayıt tarihlerini kaçırmayın arkadaşlar. Kayıt tarihleri belki uzatılır ama sizler uzatılmayacak gibi pazartesi günü sonmuş gibi işlemlerinizi yapın. Zaten şu ana kadar birçoğunuz işlemlerinizi yapmışsınızdır ama hala yapmayanlar da vardır. Yeni kayıt ve kayıt yenileme işlemini nasıl yapacağınızı bilmiyorsanız arkadaşlar kanalımızda videoları var. Yeni kayıt olacaksanız nasıl yeni kayıt işlemi yapacaksınız? İlk kayıt yani şuradaki videomuzu izleyebilirsiniz. Yeni kayıt için hangi evraklar gerekli ve de nereye gideceksiniz? İşlem sırası ne şekilde olacak? Burada detaylı anlattık arkadaşlar. İzleyebilirsiniz. Videomuzu izleyerek yeni kayıt işleminizi yapabilirsiniz. Kayıt yenileme işlemini zaten biliyorsunuz. Sadece ücret yatırıyorsunuz. 160 TL ücreti var. Ücretini yatırıyorsunuz. Biyometrik fotoğrafınız yoksa ücreti yatırdıktan sonra halk eğitime bir tane biyometrik fotoğraf götürüyorsunuz. Varsa sadece ücret yatırmanız yeterli. Başka bir işlem yapmanıza gerek yok. Kayıt yenileme için başka işlem yapmanıza gerek yok. Bu şekilde işlemlerinizi 16 Ekim'e kadar yani pazartesi gününe kadar yapmanız gerekir arkadaşlar. Kayıtlarınızı yaptınız ama ders seçimi yapamıyorsunuz. Ders seçimi için hala sistem açılmadı. Çok ilginç. Şimdiye kadar ders seçimleri açılması gerekirdi. Muhtemelen derslerle ilgili bir sıkıntı var gibi veya sınavın yapılışıyla ilgili mi bir sıkıntı var bilmiyoruz ama hala ders seçimini açmadılar. Şu ana kadar çoktan açmaları gerekirdi. Öğrenci sayfalarınızda hala ders seçimi açık değil. Ders seçimi için hala işlem yapamıyorsunuz. Ders seçimi yapamıyorsunuz. Ders seçimi açıldığında size yeterince süre vereceklerdir. Kayıtlar bitmiş olsa bile ders seçimi açıldığında derslerinizi seçebileceksiniz. Ders seçimleri açıldığında bilgisini hesaplarımızdan paylaşırız arkadaşlar. Herhangi bir değişiklik varsa da ondan da bahsederiz. Ona göre ders seçimlerinizi yaparsınız.
Ders seçimi açıldığında ders seçimi videosu da hazırlarız. Herhangi bir değişiklik varsa zaten videomuzda bahsederiz. Bir de bilgi düzenleme kısmından arkadaşlar sınav bölgenizi değiştirmeniz gerekiyorsa bunu da pazartesi gününe kadar yapın. Pazartesiden itibaren bu kısımlarda kapanmış olabilir. Bilgi düzenleme kısmından sınav yerinizi değiştirmek istiyorsanız sınav bölgesi irtibat merkezi yazan yerden sınav bölgenizi değiştirin. Güncellemeniz, değiştirmeniz gerekiyorsa bunu da 16 Ekim'e kadar yapın arkadaşlar. Ders seçimi vesaire açıldığında yine birlikte olacağız arkadaşlar. Görüşmek üzere, şimdilik hoşça kalın.